La oğlum bu ne lan böyle? Gizli güvenli maden evleri bulduk. Gördüğünüz gibi burada bin dolarlık güvenli maden ev var. Burada ise bir dolarlık güvenli maden ev. La oğlum bu sefer bin dolarlık benim olsun la. Olsun mu la? Olsun la. Tamam. Bu videoluk sen bin dolarlık güvenli maden evi al. Ben de bir dolarlık güvenli maden evi alacağım. Sizler de arkadaşlar kapışabilmemiz için şu anda videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Aynen öyle arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Bak şu an kontrol ediyorum. Herkes videoyu beğenmiş, abone olmuş. Dur ben de kontrol edeyim. Ana, herkes şu anda videoyu beğeniyor, abone oluyor, güzel. O zaman başlayabiliriz.
La oğlum beni buradan çıkartın.
Anne, Freddy Krueger amca orada. La oğlum Freddy Krueger. Senin burada ne işin var lan? Ana, Çita da var. Lan oğlum seni kim tıktı bu hapise?
Neden bileyim de beni kurtarın buradan.
La oğlum sen katilsin de katiller burada kalır. Doğru, sen katilsin, o yüzden seni buradan çıkartmayacağız la.
La oğlum çıkartın da beni.
Yo, çıkartmayacağız ki. Sen burada kalacaksın.
Çita saldır şunlara. Oo!
Eee, ee, çita saldırıyor baba. Ana kaç oğlum kaç. Vallahi bu çita adamı yer. Her neyse sizlere güvenli maden ev malzemelerimizi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada benim güvenli maden ev malzemelerim var. Ve burada da güvenli maden evimiz var. Gezek mi la? Gezmek la. Lan oğlum sen niye malzemeleri alıyorsun? Kafam bulandı lan, oraya mı ne ne içinde bastı. Lan oğlum niçin gel la buraya? Daha maden evimizi tanıtmadık. Gel takip et beni şimdi. Gördüğünüz gibi burası bizim madenimiz ve bu madeni güvenli hale getireceğiz. Sizlere şimdi hazineyi göstereceğim ve görüyorsunuz burada bizim evimiz var. Anne senin evin çok kötü la. Lan oğlum nesi kötü baksanıza. Davulum var, gitarım var ve burada da gizli hazinem var. Gizli hazineyi açmamızı istiyorsanız videoyu başından sonuna kadar izleyin. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlarımız için açacağız. Aynen öyle. Videoyu başından sonuna kadar izleyin. Gizli hazineyi açacağız. Aynen öyle. O halde oğlum başlayacak mı artık? Başlayak la. Tamamdır o zaman çıkalım buradan. Görüyorsunuz maden evimizde şu anda çıkışımızı sağlamaktayız ama görüyorsunuz madenimizin içi bomboş. Birazdan burası güvenli bir hale gelecek. Değil mi la? Gelmeyecek la. Sen çok kötü yapıyorsun. Sen var ya sen bittin la. Demek sen bana kötü yapıyorsun dedin ha. Hile dedim ne oldu ki?
Sen kötü yapıyorsun ha zombi baba.
Sen bana kötü yapıyorsun mu dedin la?
Hey la dedim ne oldu ki?
Ne ne oldu ki? Ben kötü yapmıyorum.
Hey.
La oğlum Freddy sen bana var ya bir daha kötü yapıyorsun dersen var ya o kafanı ver ya kafanı.
Parmağını yer değiştiririm ha.
Lan oğlum sen hangi hayal dünyasında yaşıyorsun?
Neden bileyim la, zombi hayatı dünyasında yaşıyorum. Lan oğlum ne yapıyorsun sen orayı? Ben burayı güvenli hale getiriyorum la. Ana küçük zombi başlamış bile madenini güvenli hale getirmeye. Benim de hemen hızlıca başlamam gerek. Gördüğünüz gibi lazer sistemimi şöyle aldım. Hatta gördüğünüz gibi bayağı bir lazer sistemim var. Bugünkü güvenli maden evim acayip güvenli olacak. Siz de izlerken şaşıracağınız zaten. Şimdi İlk olarak buralara lazerlerimi döşemeye başlıyorum. Şimdi bu lazeri ben şuraya koyabiliyor muyum? Evet koyabiliyorum. Ee, bir tane daha lazerimizi şöyle şu şekilde koyalım. Küçük zombinin girmesi zor olsun diye. Ee, şuraya da bir tane daha lazer koyacağım ama yanlış oldu, kusura bakmayın. La oğlum sen kopya çekiyorsun ne? Anneanne kopyası la, ben burayı zar zor yaptım zaten. Allah'ım yarabbim, bakmadım bile çocuk bana kopya çekin diyor. Kopyacısın ne sen? Değilim la ana, herkes de bana kopyacı diyor. Allah, ben buradan nasıl geçeceğim? Eh, tamamdır, geçtim buradan güzel. Şimdi e, buralara farklı lazerler koymam lazım. Bu lazer böyle güzel oldu mu? Oldu, görüyorsunuz şu anda. Bu lazer sistemi girişi engelledi. Ana şimdi şuraya da bir tane daha lazer koyacağım. Bunu böyle koyabilir miyim? Koyabilirim. Gördüğünüz gibi acayip zor yapıyorum şu an. Ana buraya da bir lazer koyayım. Şimdi dur. Şunu bir kır. Şuraya da bir tane daha lazer koy. Nasıl oldu? Vallahi mis gibi oldu. La oğlum benim lazer sistemimi gördün mü? Yo görmedim, sen çünkü kötü yapıyorsun. Sen bana kötü yapıyorsun mu dedin la? Öyle dedim la ki. Bir şey olmadı la. <laughs> Öyle bir dedin ki sanki bir şey olmuş gibi. Sen benden kopya mı çekiyorsun yoksa? Yo ben kopyacı değilim la. Sen kopyacısın. Değilim la. Kopyacı, kopyacı. La değilim dedim la, kafana var ya uçarım seni. Lan oğlum git de git. Allah, şimdi kendine zarar vereceksin, sakatlanacaksın, kalacaksın sonunda. Her neyse, şimdi buraya da lazer sistemini koydum gördüğünüz gibi ama yanlış yere koydum. Tamam, böylesi daha iyi oldu. Ee, bu seferki lazer sistemi gördüğünüz gibi acayip zorlu. Siz bile dediğim gibi şaşıp kalacağınız ama şöyle birazcık da düzlemesine lazer koymak istiyorum. Sonuçta hep yamuk yumuk koyduk. Ee, bu kadar lazer yeter mi? Yetmez. Birazcık da e, fazlasına ihtiyacımız var. Burası da böyle oldu. Zaten madeni bitişine <laughs> geliyoruz yavaştan. Her yer lazer sistemi olmaya başladı. Hem de lazerlerim azaldı mı benim? Bir saniye. Ee, son kaç lazerim kalmış? iki, dört, altı lazerim kaldı. Herhalde altı lazerle bu işi çözer miyim? Çözebilir miyim la? Çözerim, çözerim. Sorun olmaz.
Beni buradan çıkartın.
Seni oradan çıkartmayacağız da Freddy, boş boş bağırmayı kes. Lan oğlum Freddy korkutuyorsun beni, korkutma la.
Seni var ya seni yiyeceğim küçük zombi.
Ana kurtarın da beni. Ana küçük zombi yiyecekler lan. Ha, dur bir dakika. Şu lazer sistemimi yapayım.
Küçük zombiyi kurtarmaya gideceğim. Vallahi Freddy Krueger küçük zombiye zarar verecek. Şimdi dur. Ee, şuraya da bir tane lazer sistemi koydum. Ee, her yer zaten lazer sistemi oldu gördüğünüz gibi. Tamam. Şuraya da herhalde lazer sistemi koyarsam bu iş biter mi? Yok bitmez. Şuraya da bir tane daha koyacağım. Ana güzel oldu mu la? Oh, vallahi mis gibi oldu ama ben buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Son iki lazerim kaldı zaten. Ee, onu da nereye koyayım? Şunu şöyle koydum. Ee, şunu da şöyle koyarsam bu iş biter mi? Vallahi biter, gördüğünüz gibi tüm lazer sistemimi koydum şu anda. Şu kapıyı kapatayım. Şimdi birazcık da diken ve kamera dizimi düşünüyorum. Hatta şuranın önüne fan sistemi koyacağım. Fakat nasıl koysam şunu şöyle, şunu da şöyle, tamamdır. Ee, bloğum var mı benim? Allah'ım yarabbim, blok almayı unutmuşum. Hemen şuradan iki tane kırayım. Tamam. Bu bloklar bana yeterli olacaktır. Şimdi ilk fan sistemim çalışıyor. Gördüğünüz gibi yukarıdan gelmemi engelleyici bu. Ee, şurası da buradan gelmemi engelliyor. Burası da buradan gelmemi engelliyor. Her türlü engelliyor yani burası. Şimdi buradan çıkacağım ama nasıl çıkacağım? Lan oğlum sen oradan çıkamayacaksın ne? Sen var ya sen görürsün. Allah her yer lazer sistemine ana ne oluyor la? Lan oğlum iyice ajan gibi oldum ben şu an. Ama bu ajanlığımın bir görevi var. Allah ölüyordum lan az daha. Aa, dur bir dakika. Ana az daha ölüyordum lan. Lan oğlum lazerle siz benim koyduğum lazersiniz lan. Niye bana zarar veriyorsunuz? Allah ölüyordum lan. <laughs> Bir saniye bir saniye bir saniye. Ee, birazcık canım yenilensin. Öyle geçeceğim. Şimdi dur. Buradan nasıl geçebilirim? Şey kafama yiyerek geçemem herhalde. O yüzden koşarak geçtim. Tamamdır. Ana canım iyice azalmaya başladı. Lan oğlum kurtar beni. Seni ben nasıl kurtarayım ya, kendime ayrım yok. Doğru. Senin kendine ayrın yok. Ana şu lazer sistemi kafama çarpabilir. La oğlum ben buradan nasıl çıkacağım la? Durun şimdi. Şuradan herhalde geçebilirim. Ah, geçtim. Ee, burayı nasıl geçeceğim? Obaley. Tamamdır. Atlayarak geçtim. La oğlum sen kopyacısın ne kopyacı? La oğlum ne kopyacısı? Ben bu lazerlerden kurtulmaya çalışıyorum la. Allah. Tamamdır. Burayı da atlattım. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Hobaley. Tamamdır. Buradan atladım güzel. Buradan sonrası zaten <laughs> kolay gibi ama hiç de kolay değilmiş. Gördüğünüz gibi şu anda kurtuldum. O ne la öyle? Ee, küçük zombi sen ne yaptın burayı? Sürpriz, ben burayı güvenli maden ev yaptım la. Ana! <laughs> Oha! <laughs> Şu girişe bir bakar mısın? Efsane yapmış harbiden ve çok da zor görünüyor. Ben onunkine nasıl gireceğim bilmiyorum ama bir şekilde girmem lazım. Şimdi şu engelleyicileri alayım ki ben de buraları engelleyeyim. Görüyorsunuz buraları ben dikenli yapacağım her yeri. Küçük zombinin buraya girmesine izin vermeyeceğim. O demek ki zor yapmış. Ben de zor yapacağım. Göreceğiniz. Lan oğlum kopya çekiyorsun nesin?
Yok la yok, ne kopyası, ben buraları zaten güvenli yapacaktım ama şimdi işte yapmak kısmet oldu. Görüyorsunuz şuraların her yerini Allah diken koyuyorum lan, ne oluyor lan, ne oluyor? Kendi dikenimi az daha yiyordum, tamam. Ölümden kurtuldum, ölümden döndüm. Ana ben şimdi buraları ne yapsam ki? Şimdi dur, küçük zombi şu yukarılardan geçmesin diye şuraları engellemem lazım. Sonuçta buradan kolayca girebilir. Tamam, buralar engellendi. Şuraları da şöyle engellersem güzel olacak.
Beni buradan çıkartsanız artık.
Seni oradan çıkartmayacağız da Freddy Krueger. Sen orada kalacaksın oğlum.
Hayır, Çita saldır şunlara. Aa!
<laughs> Demek Çita bize saldıracak ha. Güleyim de saldırır bari. <laughs> Şimdi ben gördüğünüz gibi buraları engelledim. Şimdi de kapının önünü engellemem lazım ki küçük zombi buralardan girmeye çalışmasın. La oğlum sen kapıcısın ne? La oğlum değilim la la, hiç seninkine benzemiyor bile. Görüyorsunuz şu anda maden evimin girişi <laughs> efsane oldu ama kendi önümü görmüyorum bunları koyarken. Tamam. Bu kadar yeter mi? Yetmez. Şöyle birazcık daha fazla koyacağım. Buralar böyle olsun. Şu öndeki giriş de şu şekilde olsun dedim. Ana ne oluyor lan, ne oluyor? Ana elime demir aldım. Ana kurtarın da beni. Lan oğlum seni kimse kurtaramaz la. Kurtuldum ki. <laughs> Gördüğünüz gibi kurtuldum. Şimdi birazcık da şu e, çubuklardan koyayım. Görüyorsunuz. Bu çubuk dikenleri de efsane işe yarar. Tamam. Bu kadar yeter ya, vallahi her yer şu anda <laughs> bomba gibi oldu. Hatta içeriye lav koyacağım. Görüyorsunuz bu elimdeki lavlar sayesinde artık küçük zombinin girmesi imkansıza yakın olacak. La oğlum bu lavlar benim üstüme gelmeye başladı, hızlı olmam lazım. Tamam, bir tane lav buraya koydum. Şuraya da bir tane lav koyarsam gördüğünüz gibi küçük zombi asla benim güvenli maden evime giremez. Sen ne çok beklersin öyle bir yiyeceğim ki sen bile şaşıracaksın. Demek öyle ha. Seninkisi bitti mi la? Bitti la. Ana ne oluyor la? Ayı yanıyor.
Kurtarın beni lan oğlum dikenler.
Ay kurtar la. Ana nasıl kurtarayım la? Ana ayı öldü. <laughs> Ana ayı vallahi kurtaramadık. Vallahi son anda kurtaracaktım ama olmadı. Seninkisi bitti değil mi la? Bitti de benimkisi. Tamam o halde şimdi de ben küçük zombinin güvenli maden evine gireceğim. Bakalım girebilecek miyim? Ben buradan nasıl geçeceğim la? Her yerde diken var, lavlar var. Ana ne oluyor la? Allah burasının girmesi zor. Anne nasıl başardın ne? Girdim işte oğlum, bu ne la? Her yere fan sistemi koymuşsun. Abo, her yere lazer koymuşsun. Ama bende taktikler bitmez. Gördüğünüz gibi buradan böyle atlayarak geçiyorum. Eee, Nasıl geçtin ne? Geçtim işte. Ana dikenler çok fazla. Allah kafam yanıyordu az daha. Az daha yanıyordum vallahi. Şimdi buradan galiba birazcık canımın yanması gerekecek. Ah, tamamdır. La oğlum kafamın üstünde lazer var, nasıl geçeceğim? Geçemeyeceksin la. Sen var ya sen görürsün oley. Tamamdır geçtim. Buradan da şöyle atlayacağım. Burası zaten kolay. Buradan da böyle. Buradan da şöyle. Allah çok zor olmuş ama geçmeyi başardım gördüğünüz gibi. Ya oğlum sen nasıl geçmeyi başardın ne? Geçtim işte. Şimdi de gizli hazineni alacağım. Allah bu ne böyle? Aha da gizli hazine. Ana boş lan bu sandık. Ana nasıl sen çaldın gizli hazineyi? Çalmadım la. Gizli hazine vallahi boş. Allah hazineyi biri çalmış. Kim çaldı la? Neden bileyim la, vallahi hazine çalındı. Her neyse o zaman küçük zombi benim güvenli maden evime girmeye çalışsın. Bakalım girebilecek mi? Hazır mısın la küçük zombi? Hazırım ne, şimdi seni kolay maden evine gireceğim, göreceksin. Sen benim güvenli madenime kolay mı dedin la? Hile dedim, ne oldu ki? Bir şey olmadı. Geç bakalım, girmeye çalış. Den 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 yanıyorum. <laughs> Gördün mü la, kolay mıymış? Kolaymış la. <laughs> İşin zor kısmı seni burada bekliyor. Bakalım buraları nasıl yapacaksın? Ana çok kolay olmuş, senin onu yeniyorum. Allah küçük zombi küçük olduğu için her bir yerden girebiliyor. Allah nasıl yapacaksın orayı? O bile yaptım. Ana küçük zombi her yeri yapıyor. Allah çok mu kolay yaptım? Yok kolay değil de burası. Aha buradan da böyle geçtim. Buradan da böyle. Lan oğlum kendi güvenli madenime girmeye çalışıyorum. Burada ne yapacaksın? Gördün mü nasıl geçtim? Gördüm de ben burada nasıl geçeceğim? Ah, tamamdır geçtim. Ana yanıyorum lan. Ha, dikkatli olmam lazım. Ne sen burayı fan sistemi mi koydun? Hele koydum la diki. Anne bu fanla hiçbir şey yaramıyor la. <laughs> Yanlış koymuşum çünkü o yüzden yaramadı hiçbir şeye. Ana gizlesini. Ana arabalar aldın. Arabayı ver la. Vermeyeceğim de bu arabalar benim oldu bundan sonra. Hayır. <laughs> Arabaları çaldı. Araba hırsızı gel la buraya. Gelmeyeceğim ne. Bu arabalar benim oldu. Ben bundan şimdi çıkıyorum abeley. Yo vermeyeceğim manini manini. Ana demek senin oldu. <laughs> Öldü. <laughs> Arabalar benimle benim sayılmaz. Ama sen kaybettin, öldün çünkü ana. Ben burada nasıl geçeceğim? <laughs> O kadar zor yapmışım ki Allah yanıyorum. Gel buraya söndüreyim seni. Koş üstüme koş. Hif hif hif. Ana yanıyorum vallahi, üflesene la. Hif hif söndün. Doğru söndüm. Ona öyle dev uçak çıktı gizli neden? Oha tank çıktı.
Araba çıktı ve Vos Vos çıktı ve bu ne la böyle? Oha, Toyota çıktı. Oğlum tank benim olsun, geri kalan senin olsun, tamam mı? Tamam. O halde güzel arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.